Allah sizlere sabır versin. Biz yine geldik ya, ben 70 yaşındayım. Beni bu saatten sonra emselerde gömselerde bana bir şey olmaz. Benden bir bok olmaz. Ama sizlere yazık yavrum. Olan sizlere olacak. Allah sizlere sabır versin. Adam ne dedi geldiğinde? Ben Orta Doğu eş başkanıyım dedi. Orta Doğu eş başkanlığı ne? Orta Doğu'daki ülkeleri yok etmek. Mısır'ı yok ettiler İsrail için. Suriye'yi yok ettiler, Irak'ı yok ettiler. İran'ı falan zaten kendi haline bıraktırdılar. Ne olacak anam bundan sonra? Ha? Sıra bize geldi. Bizi de işte böyle Afganistan'dan yığıyorlar. Suriye'den yığıyorlar. Kusura bakmayın. Sizin yaşınızdaki gençlerin de hepsi sorumsuzlar. Çıktılar. Yok Muharrem İnce'ymiş. Yok bilmem ne o bir tane Sinan Oğan. Sen onun gibi adamlara oyunu dağıtırsan olacağı buydu. Bak 6 tane adam bir araya gelmişti. O masayı öyle veyahut da böyle bir şekilde yaptılar. Bir denemek gerekirdi. Adam 15 bin lira tüm emekliye para dağıtacağım dedi. Kim kabul etti ya? 5 bin liraya şimdi öyle yapıyorlar. Affedersin kıç öpüyorlar ya. Ama bunu yayınlayın. Bu ülkeyi bitirdiler be yavrum be. Herif ordu kurmuş. Ordu, sen neden bahsediyorsun yavrum ya? Adam niye durup dururken ordu kursun ki? Ha? Süleyman Soylu ne dedi seçim zamanı? Çıktı her türlü apuk sapuk konuştular. Terörist kendileri. Bak terörist kendi, hele bilhassa o, bilhassa çok terörist var. Türkiye'yi tüm mafya babalarıyla doldurmuş. Bak yeni gelen iyi kötü bir şeyler yapmaya çalışıyor ama da göstermelik. Vallahi kusura bakmasın kimse bana. Bana kimse bir şeyi anlatamaz. Bunların hepsi göstermelik. Bu kadar basit kardeşim. Bilmiyorum ama nasıl düzelir? Gençlere diyoruz ama gençler de şuursuz. Ben 68 kuşağıyım. Bizim zamanımızda birlik vardı, dirlik vardı. Vallahi o deniz gezmişler, Mahir Canlar. Ben onların muhabbetlerini dinlemiş adamlarım aynı evin içinde. O deniz gezmiş falan ne baba yiğit adamlardı. Vurduğu yerden ses getiriyordu. Mahir. Bak o zaman ne güzel ordudan falan gelenler vardı. Hep böyle dinlerlerdi. Onlar boşuna mı öldüler? Ha? Boşuna mı öldüler? Benim bir edebiyat öğretmenim vardı. Sınıfta bağıra bağıra konuştu. Ben sosyalistim derdi. Allah sizlere acısın. Bak ben 68 kuşağıyım. Hepsi komünist, dinsiz. Ne komünist dinsizi be? Ben yıllardır 5 vakit namazımı kılarım. Ve eskinin komünistlerindenim. Konuşuyorlarsa komünistsem ben komünistim. Ama benim Allah'ım da, dinim de imanım da her zaman için mevcuttu. Benim de hanımım. Biz abdestimize namazımda. O da benim gibi komünisttir. Ama biz Müslümanız elhamdülillah ve haktan adaletten yanayız. Var mı bir hak adalet? Gösterir misin bana? Yazık değil mi Osman Kavala'ya? Yazık değil mi Demirtaş'a? Ne yaptılar bunlar? Kendisi yaptığı kazanları niye göz yumdular? Söyle Sur'da o zaman. Niçin göz yumdular? Yavrum irdelesen çok şey. Söylesen her şeyi söylersin ama gelirler mi senin bir şeyine? Hiçbiri gelmez. Konuşmazlar. Ve zaten ilk işleri gelir gelmez basını susturmak oldu. Ve ellerinin içine aldılar. Onun için bu şey düzelmez yavrum. Çok satılmış basıncılar. Herkes bak şeyde Bebek'te falan git yalılarda oturuyor. O Nagihan Alçılar, kocası, o.
Onun gibi insanlara kaldı bu ülke, yazık.
TÜİK diyor ki %61 enflasyon var diyor.
Her zaman her yerde yavrum. TÜİK Türkiye'nin ama yayınlanamaz. Sen de yayınlayamayacaksın.
Ben yayınlarım. Abi Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın harcaması dakikada 23.000 TL diye açıkladı Ali Öztunç, CHP milletvekili.
Evet.
Buna ne deriz?
Bunu göremeyen geri zekalı bizim toplum hiçbir şey görmüyor demektir. Hiçbir şey görmüyor demektir. Hala göremiyorsa bu emekli dahil cami avlusunda bedava çay içmek için bekleyen emekliler var. Ben ki 75 yaşındayım. 40 sene devlete hizmet ettim. Lanet olsun diyorum, başka bir şey demiyorum. Ne kadar yayınlarsın bilmiyorum.
Düzelir mi abi bir şeyler? Düzelme şansı var mı?
Bir tek şartla düzelir. Ben sol görüşlü bir insanım. Ben deniz gezmişler aynı sofrada çorba içmiş bir insanım. Çamaşır suyu denen bir şey var. Sen onu bilir misin? Dezenfektan. Çamaşır suyunu dökersen düzelir. Bunun anlamı ne? Gelirsek iktidara çamaşır suyunu dökersek hırsızları, arsızları, onları, bunları hepsini uzaklaştırırsan, cemaati, tarikatı uzaklaştırırsan düzelir yavrum. Düzelir. Başka türlü düzelmez. Başka türlü düzelmez. Çamaşır suyu operasyonu sol cenap iktidara gelirse, o iktidarı kullanırsa cemaat, tarikat, şu bu, yürü git lan. Yürü git oğlum, yürü git ya anamızdan daha ne yapacaksınız oğlum? Daha ne yapacaksınız ya? Utanmıyor musunuz şerefsizler? Bizim toplum ağlar. Ağlar. Bizim aç kesim toplum ağlar. Ben görüyorum, ben göremiyorum. Cehalet. Diz boyu cehalet. Düzelir. Bir şarttan düzelir. Benim dediğim tarzda düzelir. O çamaşır suyunu kullanmazsan düzelmez. Hepsini gönderirim. Atatürk'ün yaptığı gibi. Nedir o? Cemaat, tarikat, çuğ, merdiven altı, iyi akşamlar, sebaydı. Atatürk'ün yaptığını yaparsan düzelir. Bu saatten sonra düzeltemezsin. Ben İstanbul çocuğum, 75 yaşında İstanbul'un parmak atmış. Çamaşır suyu operasyonu. Radikal operasyon. Radikal. Çamaşır suyunu dökeceksin, hepsini atacaksın, göndereceksin. Atatürk'ün yaptığını yapacaksın. Gel. Gel kardeşim. İyi akşamlar, sebaydı. Ne kadar yayınlarsın bilmiyorum.
Şimdi ben 49 yaşındayım. Hadi ben onu eyledim, duvara astım. Ben bu saatten sonra KPSS sınavına girip de devlet memuru olup belediye işe gireceğim gibi ümidim, kaygım yok. Şimdi bir işe girmek için ya arkadaşım yani eğer oturup doğru pis bir tarikat şeyhine gideceksin, üye olacaksın, gıçını yalayacaksın, ona yalakalık yapacaksın, toplantılarına gideceksin. Kim kardeşim bu tarikat şeyhleri? Hepsinin göbekleri böyle böyle. Bunlar nerede çalışıyor da bu kadar para kazanıp da bu göbekleri yapıyorlar? Elhamdülillah Müslümanız. Allah'a inancımız tam. Ama şimdi şunu söyleyeyim. Maalesef yeni nesile ben acıyorum. 18'li, 20'li, 23, 25'li, 30'lu, 18-30 arasında. Ya bu adam iş bulacak, ev ocak sahibi olacak, evlenecek. Bunların olması için önce düzgün bir işi olacak. Malum işi olmayana kim kız verir? Hiç kimse vermez. Adam üniversite bitirmiş diyor, beyaz yakalı diyor, iş beğenmiyor, çalışmıyor. Niye çalışsın kardeşim? Amelelik mi yapsın adam? Adam üniversite bitirmiş. Adama sen amelevari ve benzeri işleri teklif ediyorsun. Niye gitti o zaman bu adam okula kardeşim? Niye bu okulları okudu, bu eğitimi yaptı? Tabii düzgün bir iş yapacak. Kardeşim işe girmenin yöntemi okul okuman gerek yok. Eğitim almana da gerek yok. Neydi? Sarıklı cübbeli tarikat şeyhlerinin tarikatına gir. İki el öp, kıç öp, her yere girersin kardeş. İşin özeti bu. Yoksa böyle bir tarikat şeyhi tanıdım veyahut da bilmem gireceğim bir tarikat Bulamıyorsan işe de giremezsin. Olay bu. Kardeşim bu tarikat şeylerine bakıyorum ben. Sarıklı, cübbeli bilmem neli. Hele bu son zamanlarda bazen medyaya yansıyor tebliğciler. Meyhaneye giriyor, pavyona giriyor. Yok Müslümanlığa gelin bilmem. Lan soytarılar. Haram yemeyin de yolsuzluk yapılmasın diye tebliğde bulun. Pavyonda içki içen adama ne içki içme diyorsun. Sana ne, param varsa içiyorum ben. Ama yolsuzluk yapmayın. Devleti düzgün yönetim türünde bir tebliğ yapmıyorlar. Bir de merak ettiğim bir şey var. Bu sarıklı cübbeli hocaların karnı çok şişik böyle davul gibi. Bunlar nereden böyle para kazanıp da böyle lüks gıdaları yiyip de bir adamın göbeği niye şişer? Et yerse, bonfile yerse şişer. Bunlar bonfile yiyecek parayı nereden kazanıyor ya? Bunlar çalışmazlar etmezler. Altlarında 10'ar milyonluk, 5'er milyonluk son model BMW'ler, Mercedes'ler var. Bir de onlarla ilgili de bunlar video çekip Instagram'a yayınlıyorlar. Yedikleri önünde, yemedikleri arkasında. Arkadaş biz laik bir ülkeyiz. Devlet organlarına tamamen bunlar sızmışlar. Devlet yönetimi tamamen şıh, şeyh, tarikatların eline geçmiş. Şıhların, şeyhlerin, bunların çoğu ilkokul mezunu bile değil. Cahil, eğitimsiz insanlar. Her şeyi ele geçirmişler. Bunların olduğu yerde devletin muasır medeniyetler seviyesine gelmesi imkansız. Çağ atlaması, ilimle, bilimle, teknolojiyle buluşması imkansız. Zaten ilim, bilim, teknoloji yoksa orada kalkınma yok, para yoktur, refah yoktur, huzur yoktur. Zaten paranın, huzurun olması için önce para lazım. Paranın olması için de önce kalkınma olması lazım. Kalkınmanın olması için de o toplumun ilimle, bilimle tanışması lazım. Şeyh, şıhla bu iş yürümez kardeş. Şeyh, şıhla bu iş yürümez. Bunlar Müslüman da değil. Elhamdülillah Müslüman yine biz akşam iki bira içen tayfayız. En azından dini kişisel çıkarlarımız için kullanmıyoruz. Kimin Müslüman olup olmadığını en iyi bilen yüce yaradan Allah'tır. Kim dini ve kutsal Allah'ın yüce dinini, kutsal dinini kullanıp kendine menfaat, çıkar, ev, araba, kat, yat alıyorsa Allah onun belasını versin. Ama
Bizim insanımız bu kadar salak olmasa biz bu hale düşmezdik zaten. Bak şöyle bir gerçek var. Bir insanoğlunun eline 20 sene boyunca bir ülkenin iktidarını veremezsin. Hiç kimsenin eline veremezsin. Benim babam dahi olsa ben babamın eline 20 senelik bir iktidar vermem. Benim babam da 10 sene sonra, 15 sene sonra illaki farklı yönlerde kendisini daha çok düşünecek. Yani mesela şimdi bugün ben bir insana bir oy verdim. Bir kere verdim. Tamam, ilk sene iyi güzel yönetti. İkinci sene daha iyi yönetmesi lazım ki ben ona bir daha vereyim. Ama bu bir iki sene yönettikten sonra üçüncü, dördüncü senede sonra hep daha kötüye gitti. Ya buna rağmen bizim insanlarımız bu kişiye oy vermeye devam ediyorsa eğer bu bizim insanlarımızın beyinsiz olmasından öte yani. Başka hiçbir şey değil yani. Anladın mı abi?
Sizler mi yani?
Hepsi bir paket makarnaya bakar. Vallahi bak bir paket makarna versin. Bak sen bugün git kendi adaylığını koy. Bak açık söylüyorum abi. Bugün git iki adaylığını koy. Sen iki paket makarna ver, onlar oyunu sana verirler. Bir pakette değil ha. İki pakete verirler. Bu millete bu kadar iki paket makarna ver. Başka bir şey yapma yani. İki paket makarna ile iş biter.
Bugün bir 15 bin liraya bir kiralık daire olmuşsa, yani aldığı maaş da eğer buna yetmiyorsa, devlet de biliyor, kul da biliyor, Allah da biliyor. Bu insan kesinlikle bir yolsuzluk vardır ki geçimini sağlıyor. 10 bin lira alan adam 18 bin lira kira veriyorsa ben bu işin içinde başka şeyler ararım yani. Kimse demesin ki ben dört dörtlük geçiniyorum. Kimmiş o dört dörtlük geçinen? Gelsin bana bir tanesi desin ki ben geçiniyorum lan desin dört dörtlük. Ben de ona derim ki sen haramzadesin o zaman. Kimse kusura bakmasın. Yani memleket hiç iyi bir tarafa gitmiyor. Allah bize bugünleri mum ışığıyla aratmasın yani. Biz bugünleri çok arayacağız. Allah sonumuzu hayretsin. Başka bir şey diyemiyorum baba.
Bugün bir haber düştü. 1 liranın maliyeti 3 liraya yaklaşmış.
Babam bilmiyorum bu nasıl bir şeydir, ben çözemiyorum ya. Şimdi arkadaş gösterdi 5 lira demir para çıkmış. Yarın 500 lira çıkacakmış. Ne olduk, ne olacağız? Gidiyoruz bakalım.
Düzelmez mi abi bir şeyler?
Babam bu şekilde imkansız bir şey bu şekilde düzelmesi. Bu ülkeden yabancıların bir kere gitmesi lazım. Biz yabancılaştık, yabancılaştık. Artık aynı apartmanda kim kimdir, kim nedir bilmiyoruz. Ahlakımız kalmamış. Şeref kalmamış. Daha neyden bahsedeceğiz ki biz? Bunlar gittikten sonra hiçbir şey konuşmaya gerek yok. Ağalar babalar yesinler parayı. Onlar mutlu ya orada. Allah boğazlarında tıkasın inşallah.
Peki bu vatandaşın fikirleri, görüşleri değişmiş midir?
Vallahi ben açık ve de ne söyleyeyim. Ben halkın oyuyla bu kişilerin geldiğine inanmıyorum. İster bunun cezası olsun, ister ne olursa olsun. Ben inanamıyorum yani. Senin benim oyumla bu vatandaş sanmıyorum. Bu oyla kalamazlar yani. Bunların hepsi yani bellidir yani. Artık bilmiyorum baba. Artık bir şey konuşamıyorum yani. Artık konuşan da bu ülkede terörist muhabbeti gördüğü için artık insanları konuşmaya bile korkutulan bir ülkede yaşıyoruz. Herkes yurt dışına kaçıyor ya. Niye ben kendi güzelim vatanımı bırakayım da, bayrağımı bırakayım da gideyim de el memleketine kaçacağım? Biz burada yabancılardan şikayetçiyiz değil mi? Yabancılaştık baba, yabancılaştık. Bunlar buradan gitmediği sürece de biz geçim çok zordur yani. Bugün insanlar bırak falanı memlekete gitmeyi, karşıya geçemiyorsun. Bir metrobüs olmuş 30 lira neredeyse ya. Nasıl olacak bu iş ya? Günah.
Gönderirler mi yabancıları?
İmkansız bir şey. Hadi göndersinler de göreyim. Burada tek yer gezerim ben be. Gönderme şansları yok. Adamlar öyle bir gruplaşmış ki. Kalk da bir tanesine laf söyle bakayım. Söyleyemezsin baba. Çünkü ülke artık bizim değil. Allah dalgalanan bayrağımızı başımızdan eksik etmesin bizim. O kadar baba. Başka da bir şey diyemiyorum. Çok konuşulacak şey var da dilimizin kapandığı yer artık bunlar, biliyor musun?
Berbat. Bizim evde 3 kişi çalışıyor. Ben onlara ev hanımıyım. 3 kişi anca bir boğaz tokluğuna, yani kira 18 bin kira veriyoruz. Yemesi içmesi elde var sıfır. Bence şu şartlarda asgari 25-30 olmalı. En aşağı 18 ne? Yani insanları kandırıyorlar.
Düzelme ihtimali var mı? Yok.
Yok. Eğer bu meclistekiler hepsi oturuyor ama kendi keselerini dolduruyorlar. Böyle gittiği müddetçe hiçbir şey yok. Kesinlikle yok.
Şey diyorlardı abi, hani düzeltirsek biz düzeltiriz, 2023'ü bekleyin diyorlardı. Niye böyle oldu?
Palavra. Her şey yalan. Ben de oyumu verdim ama pişmanım. 23 yıldır oy veriyorum ama pişmanım. 23 yılda ülkemizin geldiği hale bak. Yani berbat.
Çok pişmanım ama bizi iki şık arasında bıraktılar. Top gibi ya o taraf ya o taraf. İki tarafı da istemiyoruz. Bize üçüncü, dördüncü şıklar göndersinler. İkisi de birbirinden beter. O yüzden sanki böyle aralarında anlaşma yapmışlar. Bana vermeyenler sana vermez, sana vermeyenler bana vermez. Karşılıklı bir dövüş var. Biz de bunun içine koydular. Yani çok pişmanız. İnşallah bir an önce kurtuluruz bu içinde bulunduğumuz sıkıntılı günlerden. Benim de iki tane çocuğum var. İki çocuğumu da evlendiremiyorum. Neden çocuklar nasıl evlenip ev bark sahibi olacak, geçinecekler?
Emeklilere sürekli yalan söyleniyor. Bazı şeyleri yapmaya çalışıyorlar ama bir şey yaparken bir şey hep yıkıyorlar nedense. Dengede tutamıyorlar. Yani adaletleri buysa bizim söyleyecek artık daha fazla bir şeyimiz yok. Yani böyle adalet olmaz. Yani adalet böyle dağıtılmaz. Birine verirken tam veriyorsun, birine hiç vermiyorsun. Birine al sen diyorsun, çay şekerle bal ekmeği ye diyorsun, birine de bilmem neyi mi ye diyorsun. O hesap.
Eski ülkücülerden
Eski ülkücülerden, eski AK Partililerden değil. Ama artık yetti, bitti, bu kadardı.
Ne inancınız?
Çünkü yalan söylemeyecek. Seçim öncesi bana vaat veriyorsun. Ben millete ona göre söylüyorum, ona göre çalışma yapıyorum, ona göre sandık başına gidiyorum. Seçimden sonra diyorsun ki sen bilmem neyimi ye diyorsun, seninkisi bu kadar diyorsun. Bunlar yanlış.
Kırıldınız mı siz?
Tabii kırılırım. Niye kırılmayayım ki? Sen bana %40 zam sözü veriyorsun. Olması gereken de bu. Ben emekli olduğum zaman, 2011'de emekli olduğum zaman asgari ücret 580 liraydı. 749 liranın da ben emekli oldum. Şu anda asgari ücret kaç para?
11.402.
Ben kaç para veriyorum? 7500 lira. Nasıl adalet bu? Ben 200 lira fazla alırken şimdi ben 5000 lira eksi geliyorum. Eğer adaletiniz buysa buyurun siz yiyin. Biz yine size şakşaklayalım. Yapacak bir şey de yok. Diyorlar ki siyahlar ya. Ya kardeşim olabilir. Adam diyor ki mesela çıkıp diyor ki ya diyor 99 depreminde. Ya kardeşim 99 depreminde kim vardı? Bülent Ecevit vardı. Bülent Ecevit'e reis denildiğini duydun mu? Yok. E şimdi Tayyip Erdoğan sen varsın, biz sana reis diyoruz. Demek ki bir şeyler yapman gerekiyor. Eğer yapman buysa adaletine de artık güvenim yok benim daha.
Ekonomiyi soruyoruz. Durumlar nasıl?
Ekonomi düştü mü ki ne kuzum? Düşmedi ki ne de her şey pahalı. Abi kadar şu yeni montu var ya, ne kadar aldım biliyor musun? 1 milyara. Niye alıyoruz? Biz bir emekliyiz. Emekliliğin bu kadar ekonomiye gücü yeter mi? Yetmiyor. Niye yetmiyor? Millete sormalı. Millet kime sormalı? Devlete sormalı. Biz hangi birimize soralım bunu? Birbirimize soruyoruz, hiçbir şey yok. Ev kiraları almış gitmiş başını bir yandan. Ondan sonra maddi gücümüz kalmadı bir yandan. Ev kirası mı? Elektrik mi? Su mu? Doğalgaz mı? Hangi birine yetişecek bir emeklilik? Devlet veriyor. Vermiyor değil. Koyuyor. Kaç lira zam koyuyor? Yüzde bilmem ne kadar zam koyuyor. Bu zamı alıyor. Kaşıkla veriyor. Kepçeyle de geri topluyor. Ne yapacağız biz? Millet çoluk çocuk yetişemiyoruz. Bu ya kiralara devlet biri el koyacak ya bu ekonomiyi durduracak. Yani millet kafayı yemiş durumda şu anda. Pazara gidiyoruz. Bir poşeti Mesela şu kadarcık bir poşeti 1 milyardan dolduruyor. Evvelden mesela 150 liradan dolduruyorduk. 100 lira, 150 liradan dolduruyoruz. Şimdi şu kadarcık bir poşeti 1 milyardan çıkamıyoruz. Neden? Devlet. Devlet diyoruz. Hep devlet diyoruz. Herkes kendine, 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 kendine. Herkes şu cebini doldurmaya bakıyor. Başka bir şey yok. Cep dolduruyorlar. Ama milleti mesela benim çocuğum mesela engelli şeye gidiyor. Anaokuluna gidiyor. Neden sen benden para alıyorsun engelli bir çocuktan? Onu soruyorum devlete ama yok. Anlayan yok.
Düzelir mi ekonomi sizce?
Ekonomi mi? Vallahi bu gidişatta düzelmez. Bu gidişatta hiç ekonominin düzeleceği yok. Zam zamın üstüne. Bak herkes millet diyor ki ne mesela şeyi bekliyor. Yılbaşını bekliyor. Yılbaşından sonra daha da diyorlar daha çok zamlanacak. Niye zamlanıyorsun? Ekonomi bu gidişle düzelmez. Aa, ben sana soruyorum.
Peki mevcut iktidarı destekliyor muyduk daha önce de?
İktidarı destekliyordum ama şimdi destekleyecek de gücüm de kalmadı. Yani var ya ayaklarımızın üstünde duracak halimiz de kalmadı bu gidişle.
Cumhurbaşkanı açıklama yapıyor, diyor ki vatandaşı ezdirmeyeceğiz diyor.
Ha. Vallahi eziliyoruz. Asıl ezilen kendisi olmuyor. Her şeysi yerli yerince. Cumhurbaşkanımız olsun, milletvekillerinin olsun, her şeysi yerli yerince. Atları var, arabaları var, evleri var, katları, yatları var. Ben bir fakirim. Ben bir fakir çocuğuyum. Ben bir köylü çocuğuyum. Köylünün sırtından o kadar para kazanıyorlar ama beni ezdiriyorlar. Neden ezdiriyorlar? Benim de bir ekonomi gücüm olması lazım değil mi? Emekli diyorsun. Emekliye 7,5 milyar para veriyor. Ondan sonra senin verdiğin para geri 15 milyarı çıkıyor. 20 milyara ben mesela bir evi geçindiremiyorum. Neden? Ekonomi. Ne ekonomisi bu? Düzelme.